Selam gençlik, yine bir Punishing Gray Raven videosuyla daha karşınızdayım. Biliyorsunuz geçen videoda 7 ay önce çektiğim videoda bu oyunun size nasıl oynanacağını rehberini anlatmıştım. Aslında ben bu videoyu ikinci kere çekiyorum çünkü oyunun sesi benim sesimi bayağı bir bastırmış. Bu sefer de oyunun sesini bayağı bir kıstım. İnşallah şu an sesim bastırmıyordur, yoksa kafayı yerim ben. Bugün şu gördüğünüz Alpha Lucia'cıkla sevgilimle bir tanemle şey yapacağız.
この左腕の本当の
Oyun oynayacağız. Bu event oynayacağız. Ben hazırladım bayağı bir iki event oynadım burada. Hani oyunun sesi benim sesimi bastırınca olmadı yani. Sıkıntı oldu. Ben de oyunun sesini bayağı bir kıstım. Şu an inşallah sesim iyi geliyordur. Gelmiyorsa da canımız sağ olsun ya. En fazla atmam video yani.
諸行無常。
Öylesine kanalda video olsun diye, gameplay videosu olsun diye çekiyorum şu an bunu.
引導 を渡し てあげる。聖書狩り が風 より解かれし力。
İnşallah oyunun sesi benim sesimi bastırmaz.
我が刃と風。
Niye öyle oldu ki ya?
歯応えないよ。
Neyse. Canımız sağ olsun.
宿命の風は私が断ち切る。
Az önce de bir dışarı çıkayım dedim. Havalar da bayağı bir şey olmuş. Sıcaklamış.
聖書狩りが風より解かれし力。
Isınmış yani. Vallahi Nisan ayında buraya kar yağmışlığı var.
我が 刃と風。
Bilmiyor musun? Ben Sakarya'da oturuyorum.
歯 応えない。
Hani buraya kar yağmıştı. Hatta biz burada 4 mevsimi birden yaşıyoruz.
聖書狩り が 始まった。
Bir kar yağıyor, bir yağmur yağıyor, bir sıcak oluyor dedim. Ne oluyor ya?
宿命の風は私 が断ち切る。
Manyak mısınız nesiniz dedim. Tabii Allah'ın işine karışılmaz. O ayrı bir şey de.
あいつらを隙だらけの。
Bu Nanami karakteri de çok iyi. Ben bunu alamadım. İnşallah en kısa sürede alabilirim.
省楽オールクリ
Vallahi o kadar güzel bir karakter ki bu da. Nanami'de. Çünkü hem ateş elementi var hem şey elementi var. Yıldırım elementi var. İkisi birden toplamı bilgisayar gibi.
風 より解かれし力。
Çok lazım o yüzden.
我が 刃と風。
Bir de Wuthering Waves de oynuyorum ben bunun haricinde.
生死を分ける狩りが始まった。
Bayağı bir oyun oynuyorum da.
宿命の風は私 が断ち切る。
İsterseniz Wuthering Waves videosu da çekebilirim. Hatta yarın şey çekmeyi düşünüyorum. Wuthering Waves şey videosu.
風より解かれし力。
Shorekeeper tamamlama atma videosu çekebilirim.
我 が刃と風。
O Shorekeeper da bayağı lazım. Gerçi o bu videonun konusu değil.
無駄な抵 抗はやめな さい。生死狩 りが始まった。
O videoda konuşurum ne olacağını, ne biteceğini.
宿命の風は私が断ち切る。
İnşallah çıkartırım da. Şimdi bir de ben var ya bu oyunda şey hep şey ne diye konuşuyorum.
生死を分けるのは風より解かれし力。我が刃 と風。
Vallahi ben de bittim.
生死を分け る狩 りが始まった。
Devil May Cry bu oyunla anlaşmalı arkadaşlar şu anda.
無駄な抵抗はやめなさい。
Hani oyuna Dante Nero ve Vergil falan gelecek.
生 死を分ける のは一瞬よ。
Biliyorsunuz ben de Devil May Cry hastasıyım. Zaten şey kanalımın adı Fatih Nero.
宿 命の風は私が断ち切る。
Vallahi ben manyak manyak çıldırdım orada ya.
巨大 の旗のもと、私 と歩む覚悟 はあるかしら。
Dedim ne oluyor? Telefonu aldım elime. İnternete bir girdim. O Punishing Gray Raven'la Devil May Cry koleksiyonu. Ananı avradını dedim ya.
Bakalım. Bunları atlayacağım çünkü bu gameplay videosu, hikaye videosu değil. Bunu da atlayalım. Bu oyunun hikayesi de aslında güzel, bayağı bir güzel. İyi İngilizceniz olması lazım ama. Yoksa da internetten bakarak şey yapabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Birkaç tane daha oynayalım, sonra videoyu bitiririz.
諸 行無常。
Bu kostüm de çok iyi. Aslında bu kostüme özel video bu.
引 導を 渡してあげる。
Hem Alpha oynanış videosu hem de kostüme özel video oldu işte. Ben buna bayağı bir aslında black card harcadım.
生 死 を狩 り風よ解かれ。
12 bin mi 13 bin mi ne öyle bir şey harcadım.
我が刃と
Bayağı iyi yani.
歯ごたえない。
Çok harika gözüküyor ya, baksanıza.
宿命の風は私が断ち切る。
Bir de ben artık düzenli video çekmeyi düşünüyorum.
生死を狩り 風より解かれ。
Ama biliyorsunuz aile evinde olduğumuz için artık şey olmuyor bazen.
我が刃と化せ。
Aile bireyleri evdeyken video çekmek sıkıntı oluyor.
歯ご たえない。そうね。隙だらけ。
Baskın yiyebiliyorsunuz, azar yiyebiliyorsunuz.
あなた の色。
Sen ne yapıyorsun işte, kendi kendine mi konuşuyorsun falan.
楽勝楽勝。
Ya, sıkıntı oluyor işte.
オー ルアルティメットスペクタクル。やー。へえ。
Bayağı da Nanami'yi kullandım ha.
風よ解かれ。
Gel bakayım Alpha buraya.
我が刃と化せ。
Benim bir de şeyde posterim bile var.
宿命の風は私が断ち切る。
Odamın duvarında Alpha posteri bile var. Küçük bir tane.
生死を分ける のは一風よ解かれ。
O derece hassasım yani o karakterine aşığım yani. Tam Vergil abi.
我が刃と化せ。
Vergil'ın hatun versiyonu birebir yani.
狩り が始まった。
Bilmiyorum Devil May Cry oynadınız mı?
歯 応えない。
Ne oynuyor? İlla ki oynamışsınızdır da.
宿 命の風は私が断ち切る。
Harfleri hep yutuyorum konuşurken ha. Böyle akıcı konuşacağım diye.
はっは、獲物の匂いがする。
Son bir tane daha yapalım, sonra videoyu bitiririz. Şöyle atak verelim. Atak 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 atak. Şunu basalım, 50 yapalım şunu. Tamam. Bir de şurada bir tane daha geldi. Şunu verelim şu alfaya. Oo, dur bak. Bunu çıkarmam lazım. Çıkarayım şunu. Hop. Bir tane daha takayım buraya. Güzel bir tane. 4 yıldız takayım. 3 mü oluyor? Şöyle takalım. Tamam, böyle yapalım. Böyle kalsın. Bunu da yapalım, videoyu bitiririz. Vallahi inşallah sesim güzel geliyordur.
諸 行 無常。
Gelmiyorsa da var ya.
引導を渡してあげる。
Oo, uğraşamam vallahi bu büyük.
生死を風より解かれ。
Zaten dedim bir video çekeyim, oturayım bakayım nasıl olacak.
我 が刃と 化せ。
Dedim kart parti çek şu videoyu adam gibi.
歯ご たえない。
İnsan ol.
宿命の風は私が断ち切る。
Oo bakın atak bastım ya.
生死を狩り が風より解かれ。
Şimdi çatır çatır keseceğiz hepsini. Ya da kesemedim.
我が刃と化せ。
歯ごたえないわ。
Vallahi şey de var aslında. Hop.
上楽勝。隙だらけ。
Alpha'nın özel bir skill'i daha var Layup'la gelen. Onu kullanmadım hiç.
ななみ、出撃。
Hadi artık.
風より解かれし力。我が刃と風。
Kullanayım ya, bir dur.
聖書は歯ごたえないわ。
Heh bu. Hop. Bak çok iyi ya.
革命の風は私 が 断ち切る。
Bu bir de şey, Cloud'un Omni Slash hareketi. Ben Final Fantasy serisini de çok severim.
聖書を風 より解かれ し我が刃と風。
İsterseniz hani Final Fantasy ve Devil May Cry'de oynayabiliriz bu kanalda. Hani ben bayılırım oyunlara.
歯ごたえないわ。
Yani bilgisayarda da şey var zaten.
隙だらけよ。
Oyunlar var. Evet, 3 tane atacağım dedim, attım. Vallahi bu videoyu işte daha önceden de çektiğim için şu an o kadar da enerjim kalmadı. Her neyse sevgili arkadaşlar. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.